Yeniden biz buluştuk. Fatoş'cuğumu hatırladınız zaten. En son Fatoş bize kahvaltı sözü vermişti. Yeşil Fırın'da kahvaltı ısmarlamaya karar verdik.
Buradan çıkıyorum hemen.
<laughs>
Buradan kahveye Fatoş'a geçiyormuşuz.
Şimdi buluştuk. Aynen. Öyle bir şey. Beni çekmeyin diyor. Şu güzelliğe bak. Bu bakımsız haliymiş arkadaşlar.
Evet, çok hızlı çıktı.
<laughs> Bu benim bakımlı halim ama.
Bekletmemek için hemen hazırlanıp çıktım çünkü.
<laughs> Yeşim de burada.
Merhaba.
Evet, depremden sonra ilk defa görüşüyoruz.
Her zaman benim. Evet.
Yapacak bir şey yok. Böyle eşofmanları çektik geldik.
Vallahi aynen.
Bir gözleme çekti canımız.
Evet. <laughs>
Aslında Leo'yu da getirecektim. Kızlar görmek istiyordu ama buraya Leo'yu almıyorlar. Onu da kınıyorum buradan.
Evet ya, çok garip.
Tüylemiş. Ben de şey dedim geçen. Dedim bu adamı ya. <laughs>
Çok haklı bir isyan.
Haklıyım yani.
Kesinlikle. Çok haklısın.
Yiyecek içecek sektörü işte her yer alıyor aslında hayvan dostu her yer ama burası öyle değil maalesef. Ama yemekleri ve pastaları çok güzel kiraydı.
Aynen öyle. Evet, çok lezzetli ve hayattaki sınavımız galiba.
<laughs> Ay şu an orada şey fıstık cheesecake var, onu yememek için deliriyorum yemekten sonra.
Ya çıkışta uğrarız karşı tarafa.
Sever misin fıstık?
Bayılırım, bayılırım.
Güzel.
Labne.
Kaçta ayıklıyorsun?
Bebeğim 6.30-7'de uyandım.
Allah bebişi olanlar belli oluyor.
Evet. <laughs> Aynen.
Biz daha yeni evliyiz çok şükür.
Evet, çok şükür.
<laughs> Yeni dediğim de bir yıl oldu herhalde.
Bekliyoruz.
1,5 yıl oldu.
Sizin de bir rahatınız bozulsun artık. Yeter, prenseslik dönemin bitsin bence.
Kanka. Hedef 2024 Recep Tayyip Erdoğan gibi.
<laughs> Evet evet. Hayırlısı olsun.
Aynen.
Fazla sıkılmış portakal suyu konuşamadım.
Önden kızlar yumurta omlet söylediler. Fatoş'cum çok az yiyor.
Fakir tabağımı göstermeyeyim şu an.
<laughs> Gözlemeler de geliyor.
Şimdi birazdan gözleme.
Ve yarın yokmuşçasına söylediğimiz gözlemeler.
Kesinlikle. Dediği gibi.
Maşallah kanka. <laughs> Bence kesinlikle kalacak.
Hayattaki sınavımız.
Kalınca da paket yaparız. Çocuklar, beyler.
Aynen, herkes.
If you ride with me, don't gotta work for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry.
Buyurun buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
<laughs> Buraya mı geleyim sana? <laughs> Merhaba.
Işık güzel.
Sadece sesim çıkıyordu.
Vale Fatoş.
Yine kart oluyor değil mi?
Evet.
Efendim?
Yine kart oluyor.
Vale Fatoş.
Evet.
Efendim.
Aha.
Badem sütü müzetini alacağım şimdi. Aynen, pekmez badem sütü.
Midem biraz sanki bulandı.
Bubble tea falan mı?
Onu şeyde içtim o gün. Lafayette'de çok hoşuma gitti.
Evet, ay çok merak ediyorum.
Bubble tea.
Ne zamandır gitmiyorum. Şöyle bir sarma yesek bir ara gidelim.
Of çok güzel ya. Ben
Bence de gidelim.
Şeyde mi?
bu ara çok kilo aldığım için no.
Clubs'ta.
<laughs>
Ay çekiyor mu?
Yaşamın kamerasındayız. Çift kamera çalışıyoruz.
Keşke bana da söyleseydiniz.
Sen ya da. Hı?
Senin doğallığını seviyorlar.
Keşke bana da söyleseydiniz.
Bu koltuğun güzelliği.
Bana bunu mu layık gördünüz yani?
Muhteşem. Sana çekeriz.
Sen kraliçesin, taht gibi bir koltuk sana.
Bir tacım eksik şöyle hemen getirip alır çantamı falan kucağımdan lütfen.
<laughs> Alalım kanka.
Seni çılgın.
Burası tam Uğur Mumcu tarafında. Ayrıca şu bitki ve kaktüslere bayıldım.
Ben de biraz sizi çeksem nasıl olur?
Aa, süper olur ha.
Abi bir şey.
Yani evet. Mesela şöyle. Heh. Biraz da sizlere.
Kombinim koca sweatshirt'ü.
Hep ben mi ya? Evet.
Ay ben de çocukla evden hızlı çıkmak kombinim.
<laughs> Eşofman. Rahat giyindik bugün ya.
8.30'da çıktım evden.
Evet.
Benimki mi?
Evet canım. Hadi. Boyunu posunu görelim.
Ha, okey, ben alayım.
Hadi git bakalım.
<laughs> Düşmeyeyim inşallah.
Hadi bakalım.
Gitmişken bizimkileri de al bari.
Kahvem hazır.
Evet.
Seviyorum ya bunu. Ama ben şununla içemeyenlerdenim. <laughs>
Bir de badem sütlü içiyor.
Evet. Ya şişkinlik yapmıyor hem. Bir de badem sütünü ben eve de alıyorum normalde.
Vegan.
Ama çok pahalı ya.
Sosyal mesaj ver.
Evet. Hayvansal ürünü aza indirgemeye çalışıyoruz. Çünkü niye? Gerçekten hayvansal ürün beni rahatsız ediyor.
Beni de çok rahatsız ediyor.
Yeşom burada. Yeşom sen burayla uyumlu oldun şu an.
Benim tahtımı bir...
Ya.
Rengin.
Vallahi çok güzel çıkmış.
Kahveniz hazır mı? Evet.
Benimki de mi hazır?
Sen ne içiyorsun?
Bizimki bir badem sütlü olmasa da latte'ydi.
<laughs> Yalnız badem sütü 15 TL almaları beni üzdü.
Filtre. Güzel olmuş.
Onu da niye karanlık çıkmışız?
Değil mi?
Efendim?
Badem sütünü 15 TL almaları.
Canım sen özel bir insansın. Ekstra böyle şey.
Hayır yani.
Maliyeti yüksek.
Bence fazla.
Evet. Maliyeti yüksek. Evet.
Yani kızım yeşile mi basıyorsun? Yeşil mi bu? Ne? Buradan bir Face'te fotoğraf paylaşmayı öğret.
Ay ben gerçekten çok çok gerideyim böyle şeylerle.
Şu an öyle oldu.
Fotoğraf selam. <laughs> Bir de FaceTime yapıyoruz.
<laughs>
Ya ama Merveciğim ben bilmiyorum. Ben
Vallahi.
If you ride with me, don't gotta work for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's
Selam arkadaşlar, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bu vlog doğum vlogu olacak. Yeğenim, abimin eşi ikinci hamileliğini yaşıyor. Şimdi doğuracak. Oraya çekime yetişiyorum. Ben fotoğraflarını çekeceğim onların evde.
Heyecanlıyım şu an ikinci kez hala olacağım için. Bakalım şimdi geçiyorum. Adana'dan Güzel Yalı Hastanesi'nde doğuruyor. Birazcık 10-15 dakikalık bir mesafe. Şimdi oraya yetişmeye çalışıyorum. Umarım doğum başlamadan yetişirim. Herkes buraya.
Bak bakayım babası Demir.
Demir bana bak. Tamam. Sen de geç anne.
Bunu gel Kemal sen, Kemal sen kal. Bilge tut.
Bilgi şöyle yaparız.
Tutayım.
Geç Kemal.
Tatlı.
Serbest ailecek çekileceksiniz.
Şansa.
Ne?
Yok olsun, bir tane öyle çekiliriz.
Kalsın kalsın.
Öyle çekiliriz.
Bir tane annelerle.
Ya aman öyle çekilelim.
Yaklaş sen.
İkinci torunumuz geliyor Allah'ın izniyle. Demir'e kardeş geliyor. Mutluyuz.
Merveciğim ikinci çocuk için ne düşünüyorsun?
Hayırlısıyla.
Vallahi geldiği zaman <laughs> düşüncelerimi paylaşsam daha iyi olur.
Demir, kardeşin adı neydi senin? Ben unuttum.
Berk.
Demir kameraları açınca utanıyor.
Evet. Hadi Baydemir konuş. Kardeşin adı ne?
Kardeşle ilgili şeyler hiç duymuyor değil mi?
<laughs>
Berk. Sen Berk'i sevecek mi?
Demir koydu ismini değil mi anneciğim?
Evet, Demir ismini koydu.
İnşallah.
Selamlar. Burada da Merve'nin ablası. <laughs> Annesi.
İnşallah ikinci birinciyi aratmaz diyeceksin.
Şimdi tamam, hazırlanıyoruz.
<laughs>
İnşallah.
Demir ne diyorsun bu işe?
Çok yemek yesin kardeşi.
Demir'in kombinine bakın bir de.
Çok tatlı aşkım.
Şu şekilde.
Göster oğlum. Bırak onu.
Nereden aldın bunları Demir? Linkini vereceğim bize.
Göster.
Ay
Aa!
Aa.
huysuz.
Bak işte.
Baban duygularını al bir de.
<laughs>
İnşallah ikinci birinci yaratmaz. Geceleri uyuyabiliriz. <laughs> İnşallah.
Daha yeni gece uyumaya başlamıştım de.
Sağ. Evet, sağ.
Ay daha yeni alışmışken su soğuktu.
Sağlık
İnşallah.
<laughs> Yine soğudu.
içinde inşallah.
Akıllı geleceğine inanıyorum ikinci bebeğin.
Tatlım, gel aşkım.
Bilmiyorum, arkası kız demişlerdi halbuki Demir ama yine erkek.
Evet, aynen.
Ama pembe giydirmişler Merve.
Hayırlısı.
Şimdi sürpriz yapmayın bize, kız mı yoksa?
Ben de aslında öyle bir sürpriz bekliyorum bir anda.
<laughs> Sonra şey olur belkiye.
Merve ismini de çek belki.
Ben de şöyle beni acele ettirdiler zaten, hiç hazırlanamadım. <laughs> Uyanamadım.
Hala olmak zor.
Değil mi aşkım? Gel şimdi seninle biraz konuşalım. Şimdi senin en sevdiğin alan kimdi Demir?
Hadi konuş bakayım anneciğim.
Kimdi? Hadi sen tut kamerayı.
Elif. Elif.
Öp alanı. Oğuz mu almışız? En sevdiği tek öğün yediği yemek zaten. <laughs> Oh. Ve Dişat teyzem de geldi. Annemin kız kardeşi. <laughs> Annemin kız kardeşi o neyse. Teyze yani. Kerem onun çocuğu. Ülgen var bir de ama
Heyecan.
Bu da yeni çocuk.
Ülgen yok bugün. <laughs> Bu eski de al Kemal sen çek bunu.
Kemal.
Annem de
Demir.
Evet.
ay çok güzel oldu Demir.
Ay kurban olurum ona.
Tamam. Şimdi siz çıkın.
Kemal böyle sen.
Yaşasın. Kardeş nerede arkadaşlar, siz görüyor musunuz?
Hadi bir, iki, üç.
Nerede, ben göremedim.
Aa!
Buydu.
Nerede? Yavaş, sakin ol. Böyle yap.
Evet büyük teyze, sizin de duygularınızı alalım
İyi yap.
Heyecanla bekliyoruz.
efendim.
Sağlıkla gelsin inşallah Berk.
Buraya bakın herkes. Kafa kafaya ver Kemal.
Keremciğim. Sen de konuş aşkım.
Bir kardeş daha geliyor de. Bir arkadaş daha geliyor.
Bir kuzen daha geliyor de.
Oley.
Bir kuzen daha geliyor.
Bayağı fotoğraf oldu.
Oh, bizim yaramaz da bavulla oyunlar içinde.
Uçuyor. Demir uçuyor.
Selam arkadaşlar.
Ha, o elini
Bu benim Kerem, kuzenim. Biz de son kuzen değil mi Kerem? Son çocuk.
Hı hı. Hı hı.
Kaç kuzendik biz?
21.
21 mi? Daha fazla sanıyorum.
Vallahi 21 diye hesapladım en son.
Kaçız kanka?
Kankam ben sileceğim.
Hatırlıyor musun?
Son eklenen
Ne?
Kaç kuzeniz biz?
yoksa 21. Ben de 21.
21.
Annenden dedim.
En son 21 diye biliyorum ben.
Kerem arkadaşlar full oyun oynuyor YouTube'da.
Başka eklenen yok.
Bir de böyle konuşuyor konuşuyor, ben anlamıyorum onları.
3 6
Hı hı.
Neyi anlat buraya? Hangi oyunu?
Roblox.
10 13
Roblox. Çek kanalına. Selam arkadaşlar.
Listeden çıkan yoksa 23.
Selam arkadaşlar.
Kanalıma arkadaşlar.
17.
Şöyle uzak tut.
Tam 21 işte.
Kanalıma hoş geldiniz.
Yok 22.
Kanalıma hoş geldiniz.
De ki Merve ablanın kanalına abone olmayı unutmayın.
Ülgen. 22 22.
Merve ablanın kanalına abone
Bilgen nerede?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
olmayı unutmayın.
Değişecekler, sorun değil.
Öpüyoruz.
Öpüyoruz.
<laughs>
Bu tarafa geçti.
Ülgen geliyor.
Kerem.
Ha.
Kanalıma hoş geldiniz de.
Belediye evlerindelerdi de bir olmaz.
Aa, kameralara şiddet.
Zaten bunu değiştirecekler herhalde.
Sabaha karşı geleceğim.
Sen böyle olmamalıydın Demir.
Sileceğim dedi, geldi. Ha, o senin.
Ya sen aşkım. Bu kimin valizi? İşte Demir'in kardeş olmadan önceki son dakikaları.
İşte bilemedim.
Bu arada şu Demir'den kalma değil mi?
Değiştirebiliriz.
İkinci çocuklar hep böyle oluyor. Elif de böyle.
Hayır canım, onun terbiyesiz ya.
<laughs> Hep kardeşlerden kalanlar.
Elif.
Üçüncü nasıl oluyor?
Çocuğu da şımarık oluyor yine ona da bir şey alınır.
Üçüncü nasıl oluyor tatlım?
Üçüncü iyi olur.
<laughs> Cadı olunca.
<laughs> Kapı süsünü de göstereyim size.
Var mı elin?
Şu şekilde.
Efendim abi.
Bu arada evet, şimdi doğuma giriyoruz. Şu an saat kaç arkadaşlar?
Seni almaya geldim. Annesi
Şu an saat 1'e geliyor. Herhalde 1'10 geçe gibi Berk doğar. Ben şimdi doğuma geçiyorum. Hemen üstümü değiştireceğim. Geçiyorum. Görüşürüz. Haydi doğuma. Görüşürüz.
Burak gel.
Kardeş geliyor.
Bye bye. Öpücük at.
Annem nerede Kemal? Bunu anneme al.
Seni bekleyeceğiz anneyi.
Geliyorum bir dakika.
Al.
Al bunu anne.
Çekin. Direkt çek, direkt çek.
Gel.
Yani mi?
Koydum.
Durun, ben de gidiyorum.
Hadi güle güle, güle güle git, güle güle gel tatlım. Sen Demir'e bakın.
Dua et, korkma.
Aşkım.
Anne gelecek birazdan. Elini
Korkma korkma Kemal sen.
Hadi bakalım.
Yapalım da ben.
Güle güle gidip geleceksin. İnşallah su gibi geçecek inşallah. Hadi güle güle.
Hayırlı olsunlar.
Şöyle siz herkes bu tarafa dizilsin arkadaşlar. Herkes buraya gelsin.
Hadi burada yolculuyoruz. Güle güle.
Allah kurtarsın.
Güle güle.
Aşağıda bekliyoruz seni.
Aşağıda bekliyoruz kapının önünde.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Bak buraya arkadaşlar.
Siz de kurtarsın inşallah.
Kemal.
Güle güle gidin, güle güle gelin Berk'le.
Tamam anne.
Annesi burada değil mi?
Kardeşim sana hediye alacak biliyor musun?
Evet,
Hediye getirecek sana.
Evet.
Ya. Acaba ne getirecek kardeş hediye?
Ay sürprizler gelecek Demir'e. Hadi gel bir annesi, Berk'i al da gel annesi.
Aynen.
Öpücük at anneye.
Sarıl yaklaş.
Hadi Merveciğim güle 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 güle.
Merve bana bana.
<laughs> Berk'le gel Allah'ın izniyle.
Tamam.
Demirciğim annesi gidip gelecek şimdi. Hadi halası. Berk'i getirin.
Belki al gel anne.
Hadi Berk'i getirin.
Bye bye.
Gitti ya.
Gel.
Gitti.
İşe.
Berk'i mi alıp gelecek? Kardeşini mi alıp gelecek?
Evet.
Sana sürpriz mi getirecek?
Kerem, sence nereye gitti Merve?
Merve doğumhaneye gitti.
Bak, çocuğum bilinçli.
<laughs> Nereye gitmiş Kerem? Demir nereye gitmiş?
Ne yapacak? Belki getirecek.
Hı hı.
<laughs> Sen hazır mısın kuzene? <laughs>
Baban kaçırdı buraları.
Gördün mü? Belki getirecekmiş. Bebiş gelecek şimdi, minik bir bebek gelecek.
Ay böyle yapacak mı Demir? Ya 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 abi ben bak.
Demir ona bakacak, uyutacak.
Ya.
<laughs> Değil mi aşkım? Demir uyutacak, oynatacak, mamasını yedirecek.
Allah gene düşüyordu vallahi gene.
Yanlışlıkla mı yaptın yine?
Senin gibi karıyı korkudan.
Sizin <laughs> düşünceleriniz nedir?
Düşüyor öyle yapma. Sağ salim doğurup çıkmaları inşallah sağlık içinde.
Sizin?
Heyecanla torunumu bekliyorum. <laughs> Sağ salim.
<laughs> Merve'nin annesi.
Kazasız belasız.
Aynen.
<laughs> Dur geliyorum. Ben onun hediyesi vardı, onu getireyim.
Hadi hadi.
Kerata çıkmış, kerata çıkmış.
Ay kardeşi olmuş oğlum.
Baba.
Baba çabuk gel.
Çabuk. Hediyesini getiriyor, hediyesini.
Çok güzel. Çirkin çirkin.
Kardeşini gördün mü? Ağlıyormuş. Vay kerata.
Aa, pipisi de var Demir.
<laughs> Demir'in kardeşi.
Gördün mü?
Çok tatlıymış Demir gibi.
Ay.
Saçları da varmış.
Sinirli şöyle bakıyor.
Ay bebeğim
He?
Pipi.
Dedik. Kardeş gelmiş.
Bak kardeşin de pipisi var.
Ma. Yapıyor. Kaç kaç. Babaanneyi aç babaanne.
Babaanneyi aç çabuk görüyor musun?
Atıyorum babaanneye, atıyorum işte. Al işte al.
Babaanneyi de aç.
İşte attım babaanneye.
Babaanne de
Heh, attım babaanneye. Al dedim. Attım sana.
kurban olur babaanne seni
Minnacıkları yok mu acaba?
Bebeği aç.
Bebeği attım babaanneye. İnşaata da atarım dur.
Teşekkür ettim Bedevi Emir'cim. Gel geldi bana.
Bunları yaptı.
Evet geldi tatlım. Berk geldi bak.
Bakalım belki.
Aa, bize de ama gelmiyor burada tabii. Allah'ım esirgesin. Allah'ım esirgesin.
Evet Demir.
Bak sana oyuncak getirdik.
Bak Demir. Al Demir.
Kardeşin getirdi ha.
Bırak kardeşim.
Babası.
Yok.
Aşkım. Sen minnacıksın. Sen küçücüksün.
Ay çok
Bak Demir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dokunma.
Çok tatlı.
Dokunma ağlar ağlar.
Yaradan'a kurban olurum.
Dokunma ağlar.
Severim bebeğimi. Oy kurban olurum oy. Aşkım.
Demir bana...
Demir hadi yukarı çıkıp bekleyelim.
Maşallah maşallah aman.
Sen benimle gel. Sen benimle gel Kerem.
Yukarı çıkınca ben
Hoş geldin.
Evet.
Ay işte.
Sana bakıyor bak, gözlerini de açtı.
Seni merak ediyor Demir. Bu kimin kardeşi ya?
Bak yavaş.
Ne yapmış? Uyumuş mu?
Gel.
Getir hadi. Gel yanıma.
Hadi gel tut.
Hadi o zaman.
Ha, örtün.
Bir battaniye daha. Tamam dur.
Hadi hayırlı olsun.
Teşekkür
Oyuncaklarını al.
Şöyle gel bizim tutalım. Gel Kerem.
Demir ne yapıyor?
Hayır onlar benim.
Hayır hayır. Kardeşle battaniye çıkaracağım.
Alo. Berk'in yanındayız. Demir'le.
Battaniyesi var mı acaba?
Demir gel şuradan Berk'e bak.
Ne yapıyor?
Böyle yap, böyle yap. Ayaklarının ucuna çek.
Ellemeyin diyor.
Daha içeride çıkmadı daha. Biz bebekleyiz.
Yaklaş Berk.
Tamam gel.
Demir yılanı gibi.
Sen eve mi götüreceksin?
Bak.
Evet sana benziyor.
Ağlamıyor.
Ağlamış.
Bak ağlamıyor.
Abisi yanında ağlar mı hiç? Abisi yanında.
Kerem abisi.
Abisi hediyeler getirdi.
Belki beğendin mi? Tatlı değil mi? Sev Berk'i.
Suyusu babam getirecek.
Onun suyusu nerede?
Getirecek şimdi.
O su içmiyor.
Hayır. Hey, kurban olurum gözünü açtı. Bak bak Demir. Gözünü açtı. Bir tatlılık. Neyse bu okula gidiyor.
Ben onu seveceğim ama.
Tamam aşkım gel.
Eziyet etti. Annesinin sütünü çekti çocuk.
Hayır hayır ben seni kucağıma alayım gel.
Ememedi.
Gel bebeğim.
Bu kimseye elletmiyor.
Sevelim.
Dur bakalım şimdi. Haydi Gülşah hiçbirimize elletmiyor kız.
Öp
Kardeşine sahip çık. Evet Kemal hiçbirimize elletmiyor.
Geliyor şimdi. Annesi geliyor annesi.
Ha, geliyor. Annesi var. Kız hiçbirimize elletmiyor çocuk. Evet gördüm. Hiçbirimize.
Bırak annesinin yanına otursun şuraya.
Şuraya mı? Ama bir yerine de ya.
Bu da tükürüyor.
Hiçbirimize elletmiyor hiç. Merve ikizini doğurmuşsun.
Ve renkli gözlü.
Dede bu sefer ben gideceğim.
Gözü renkli.
Acıkmış anası.
Ay kurban
Ağlıyor acıkmış çabuk.
Çok fena acıkmış. Aç geldi. Tamam tamam ay, ellemeyin ellemeyin. Ha. Ben sana dokunmak
Bırak bırak.
Hadi gel annenin.
Yok dokunma.
Hiçbirimizi elletmiyor. Beşiği oturuyor.
Aferin cici kardeşi gelmiş benim oğlumun.
Onu bize mi arabaya götürelim?
Akıllı abisi. Evet tabii ki.
Evet.
Neyse
Kafası senin kardeşin.
Senin yanında oturuyor.
Bir de
Evet, anne iyileşsin. Anne iyileşsin gideceğiz.
Heyo kardeşi oldu yaşasın.
Ben benzeteceğim.
Çıkardı bunu öleceğim.
Bir de Merve renkli
Çok aç ama.
Ay gözlerini görsem bir güzel bir güzel.
Ben daha açık göremedim gözlerini.
Açtı açtı iki kere.
Normalde bizim ilk çocuk Kemal'in kopyası olduğu için herkes diyordu, şimdi Merve kendine benzetmiş.
Hemşire bir şey yapalım ondan sonra verelim.
Nasıl bunun formülü kanka? Bana da ver. Formülü nasıl oluyor?
Vallahi çok dua ettim bu sefer.
Vereyim mi kucağına? Sarılacak mı?
Orada ver.
Merve çok aç.
Ama şimdi şey
Merve
Demir, Kerem gel yanıma. Kerem. Gel çek.
Ver annesi.
Böyle tut. Annesi sabit tut ama böyle.
Orada gördü gördü. Gördü mü ameliyathanede? Akıllı bir çocuk.
Merve kaç kilo doğdu?
Neydi?
4 Oraya yazıyor ya.
485.
51 santim çok iyi.
Bana küçük geldi. Ben de dedim ya bu Demir'den küçük dedim.
Demir sen de gel annenin yanına.
Kirpikleri de sana benziyor ama Kemal.
Geç Kemal.
Benzettim.
Şuraya geçsene.
Demir'le geçin resminizi alacak.
Demek ki sonuç bana dönecek.
Ama renkli göz o da annesine benziyor.
Bak Fotoğrafı çekin.
Bakın bana bakın. Ya da hepiniz bebişe bakın.
Bir buçukta bebek çıktı. 1.30 5 geçe ben çıktı.
Lan bu tam inat ya. Bana bak dedin oraya bakıyor sana bak dedin.
Bebeğe bak oğlum. Berk'e bak.
Kimse ellemesin bebeğe diyor.
Ay maşallah kirpikler aynı ben gerçekten.
Demir bana bak bakayım.
Maşallah.
Demir de böyleydi.
Demir el salla bana.
Çok tatlı maşallah ya. Acıkmış.
Tamam.
Hemen diyor şu şey.
Ve ikinci hala da gelmiş bulunuyor.
Götürüyor elini.
Bakalım şarkı.
Evet biz bayağıdır Bayağı da zayıfladım.
Getir eli buraya gel.
Bayağı Bayağı da zayıflamışsın.
Sen zayıflamışsın.
Gel gel çekeriz.
49,5. Şey, Ramazan'da mı vardın da?
Elif ikinci olarak ne hissediyorsun?
Çok değişik ya.
Bu kime benziyor?
Merve'ye benziyor net yani.
Ama Demir de ilk Merve'ye benziyor.
Ama bu net yani yanakları falan.
Ağzı yüzü benziyor.
Bu net yani beyazlığı falan her şey Merve'den aldı.
Gel yaklaş. Işığa doğru.
Onlar da şey çok kalabalık oldu.
Ama kirpikleri maşallah ne güzelmiş.
Elif'i de bana benzetiyorlar ama.
Dışarıda bekliyor.
Evet bizi cenazede bile karıştırdılar Merve'ye.
İkinci annelik yüklendi mi?
Ne yüklendi annelik?
İkinci annelik.
Ha, ikinci annelik yüklendi tabii ki de.
Sürüm. Güncelleme geldi. Üçüncüyü istiyoruz.
Son sürüm.
Son sürüm.
Eşi yüzünden.
Bu arada Merve'nin kuzeni geldi. Kuzeninin kız arkadaşı. Buradalar.
Teyzesi, evet, Aysel teyzesi, Murat dayısı.
Teyzesi. Evet.
Alo Kemal sabah bizim arabaya atladı inmiyor.
Ve yorgun kardeş uyudu.
Ben bu odayı seveceğim ha.
Bakayım, işte uyuyor.
Lüks odaya alışınca burası zor geldi.
Fakirlik böyle işte. Eskiden
Hayır, Sağlık Bakanlığı'nda özel kalemi tanımazsan öyle.
Aşkım.
O zaman Ürünler
Evet, şimdi çekim bitti. Saat 5'e geliyor. Bugün de Kadir Gecesi oruç tuttum yine. Onun için de iftar hazırlığı yapmaya eve gideceğim. Bir tane de görüşmem var.
Saat kaça verdiler randevunuzu sizin?
Onun için gideceğim. Şimdi çıkıyorum hastaneden.
3.30 şey değil mi?
Yeni
O muayene
Evet, benim muayenehanem.
annemle hesaplaşacağız. <laughs> Biliyorum.
Evet yarın, yarın Allah izin verirse.
Bana da bileklik yaptıracakmış da annem.
3 gibi gelin.
Israr ederim.
Tabii tabii yaptırırım, canı sağ olsun.
Benim çocuklarım olunca da yaptıracağım değil mi anne?
Tabii ki. Tabii ki onlara da yapacağım. Torunlarımın hepsine.
En iyisinden.
Tamam. Pardon. Kafe var.
Hadi görüşürüz.
Evet, onu yine komşuyuz.
Bye bye.
Komşu komşu böyle.
Bye bye canım.
Çok istedik. Sonradan
Çıktım, ofise geldim. Burada birkaç işim vardı, onları hallettim.
Leon'un düzeni.
<laughs> Nedim şu an Leon'un düzenini kuruyor. Şu an iftara 25-30 dakika kaldı. Normalde evde yemek yapacaktım, yetişemedim. Hızlıca bir şey için önümüze ilk çıkan, konuşamıyorum bile açlıktan, restoran neyse ona gireceğiz. Ve yiyeceğiz, bir şeyler atıştıracağız. Leo'yu maalesef şu an ofiste bırakacağız. Çünkü oradan sonra da misafirliğe gideceğiz arkadaşımızın evine. Şimdi istiyor mu istemiyor mu bilmiyorum köpeği. O yüzden götüremiyorum. Özür dilerim aşkım.
Saçmalama.
Özür dilerim.
Ha, iyi ne olsun, biz de şimdi bir yere iftara geldik de şey diyeceğim kanka.
Evet, şimdi Hotel Anca geldik. Ben çıtır mantı söyledim. Nedim de Julian patates, çubuk patates neydi ya?
Leo'yu getirebilir miyiz?
Kibrit patates üstüne tavuk sarmak gibi bir şey söyledi.
Ha aynen, belki de korkuyor Funda ya.
Ona sipariş verdik. Şimdi geldik. Siparişlerimizi bekliyoruz. Aynen gelsin.
Merve getirin diyor.
Tamam.
Ha.
Niye öyle <gasps> var götürün diyor. Nedim şu an git sefalardan iyisin aldı bir.
Niye ben de içebilirim?
E sen içmiyorsun aşkım.
Tamam.
Evde olsa <laughs> burada içecek. Yani Nedim evde su koyuyorum asla içmiyor. Dışarıda ise su içecek zaten. <laughs> Neyse siparişlerimizi verdik. Ben <laughs> çıtır mantı söyledim.
Şey, paralı su içmek hoşuma gidiyor.
Nedim senin yemeği neydi ya? Kibrit patates üstüne tavuk sarma mıydı?
Ya evet, kibrit patates değil ya şey cheddar tavuk sarma.
Kibrit patatesi. Cheddar dolgulu sarma bir şey. Öyle bir şey söyledi işte.
Aynen.
Şöyle domates çorbalarımız geldi. Güzel gözüküyor. Zaten buranın özelliği happy hour diye bir şey var. Geldiğinizde şöyle bir şey vardı. Şu şekilde.
Onlar bence planı var.
Bu arada bir tane daha kaşık rica edebilir miyim? Çıtır mantım geldi şu şekilde. Umarım güzeldir. Güzel.
Sefalara doğru yola çıktık. Yemeği yedik. Bu arada yemek harika. Yani benim yemeğim harikaydı ama Nedim çok beğenmedi.
Kötü.
Çünkü hayalindeki yemek çıkmadı. Bir de ben <laughs> orada evet söyle söyle falan yaptım hemen. Şimdi hemen grocery öyle bir o gün Evren bize gelirken böyle turta almıştı. Böğürtlenliydi sanırım ya da ahududu gibi bir şeydi.
Hayır.
Çok lezzetliydi. Ondan alacağız. Leo da böyle babasının kucağında.
Hocam
<laughs> Arabayı birlikte sürüyorlar.
hayır hayır hayır.
Şimdi hemen grocery'e uğradık ve şu tart mini'den aldık.
Sefalar alışveriş yapıyoruz şu an.
<laughs>
Market alışveriş.
Hayır. Ne alacaksın başka? Bir kola mı ya da meyve suyu?
Tost.
Hayır ya, o ne? Meyve suyu falan alalım. Yeter, bir tane de cips al yeter.
Ananas suyu alalım o zaman ya gidelim.
Aynen aynen. Sefa'nın böyle şeyleri vardır.
Aynen.
Schweppes'in neyini içiyordu aşkım ya?
Aynen. Severim. Şimdi gider gösteririz.
<laughs> Değişik tonik, ha tonik. Tonik diye bir şey var ya Schweppes'in. Normalde onun alkol kokteyl falan yapıyorlar. Sefa onu alıp tek içiyor falan. Böyle değişik şeyleri var. Mesela bir yemeğe gittiğimizde gider en enteresan yemeği söyler.
Sessiz konuş.
En bol. <laughs> Şöyle size göstereyim. Soğuk yok değil mi ama ananas suyu olarak? Neyse buzlu al yaparım.
Yani soğuk yok buz.
<laughs> Şimdi biz geldik. 11. kat ve korkmaya başladık. 15 katlı apartman.
Sefa hızını alamamış herhalde.
Sefa her zaman bulur.
Duvar kağıdını da yaptırmış herhalde. Hızını alamamış.
<laughs> Onun hikayesini anlatacağım size eve gidince. <laughs> Leo bizi az önce bir korkuttu, kaçtı. Tasması takılı değildi. Şimdi bize afiyet olsun çünkü çekim yapmam orada.
Daha 8. kattayız ya.
Sohbet muhabbet ederiz. Şimdilik görüşürüz diyorum.
Cilvelere bak. Bir sürpriz var çantamda.
Günaydın arkadaşlar. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sabah 9 gözümü açtım ve aşağı indim eşofmanlarımı giyip hemen. Hastaneye gideceğiz. Bir çekim yapacağız, ufak bir çekim.
Çok mı alacaksın?
Evet. Koş bakalım.
Metin. Balım geldi. Gel kardeşim bakalım annem.
Anne benim oğlumu nereye getirdin Erdem ya?
Evet.
Benim battaniyemi niye giydirdin ya?
Örtünü diyor. Niye getirdin evden ya? Kardeş.
İş okuluna mı gittin anne sen?
Evet.
Kombine bak ya.
Allah'ım maşallah ne yakışıklısın sen öyle.
Evet, onu da iş okulunda götürdüm.
Bu babaannesinin bayram hediyesi.
Bu ne kombin?
Ha, çok tarzmış.
Yanağında şey var Demir.
Gel bakalım.
Gördün mü kardeşi Demir?
Niye Demir'in battaniyesi bu?
Onu mu sordu hemen?
Aynen.
Niye benim battaniyemi örttün anne?
Çek bakayım halası. Maşallah maşallah maşallah.
Öp hadi, kafasından öp şuradan.
Hadi öp bakalım.
Anne de seni öpsün.
Sen onu öp, ben de seni öpeyim.
Gel. 1, 2.
Hadi 1, 2, 3.
Öp Demir.
Demir'e soru sor bakayım.
Gördünüz mü? Demir fotoğraf çekti.
Evet.
Şuradan ne yapılıyor bu?
Dur.
Ver bakayım.
Ha, öbürü tatil zaten.
Şuradan mı yapılıyor?
Şöyle bak. Tut şurayı. Bir de şurayı tut. Sonra yaklaş. Bir. Buraya ekrana bak.
Okuldakilere ne yapıyor acaba? <laughs> Ya.
Gördün mü? Demir çekti arkadaşlar. Ben şimdi Demir'e. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun Demir?
Sevelim mi?
Arkadaşlar selam. Şimdi Demircim giyindi. Ayıcıklı tulumunu da giydi. Ve okuluna gidiyor. Orada arkadaşları onu özlemiş. Arkadaşlarına diyecek ki benim bugün kardeşim oldu. Kardeşim var benim artık evde. Değil mi aşkım? Ne anlatacaksın öğretmenine? Neredeydin sen Demir diyecekler. Sen ne diyeceksin? Hastaneye gittim. Kardeşimizi doğurduk. Ayıcıklı şeyine bakın. Çok tatlı. Tükürük.